Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kerem Bürsin e, ve Maya Başol'u e, yükseklere atıyor ve tutuyor. Yanındaki Hande Erçel'i de görmüş olduysanız biliyorum ki çok sevindiniz ve mutlu bir aile tablosunu görmüş oldunuz. Sen Çal Kapımı dizisinden her gün yepyeni görüntüler geliyor. Her dakika, her an yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hanker çifti her zamanki gibi muhteşem görüntülerle akılları baştan alıyor ve sizler için muhteşem görüntülerle gelmiş oluyor. Ve sizler için daha güzel görüntüler getireceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımı izlemeyi sakın unutmayın.